Evet arkadaşlar, Takı Tasarım Atölyesi'nden herkese iyi günler. Bugün inşallah yine DIY bileklik, yani arkadaşlık bilekliği veya Rainbow Loom dediğimiz bileklik türünden yapacağız. Bu elimde görmüş aleti biliyorsunuz, görmüş olduğunuz alet. Bu adını nasıl anacağız bunun? Arkadaşlık bilekliği yapım aparatı diye eğer ki bijutericilerden isterseniz, ki elinizde olmayan varsa onlar için söylüyorum. Oradan temin edebilirsiniz. Bunlar da bildiğimiz saç tokası. Bu şekilde bunlar da satılıyor zaten, her taraftan alabilirsiniz. Zaten bu malzemeyle beraber şunu da temin edebiliyoruz. Tığ ve elinizdeki tığ da olabilir arkadaşlar. Şimdi güzel ve eğlenceli bir model yapacağız arkadaşlar. Bu seferki modelimiz biraz daha kolay olacak. Geçen videolarımızdaki mesela kolumda gördüğünüz olduğunuz bileklik veyahut da bakın şu şekilde bilekliklerimiz var. Bunları bir daha öteki videolarımızda bakabilirsiniz. Takı Tasarım Atölyesi diye yazarsanız oradan bütün videolarımıza bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi ilk başta bakın şu ağızları açık olan taraflar karşı tarafa bakacak şekilde biraz daha yakınlaştırayım sizin için. Bu şekilde ayarlıyoruz ve iki lastiğimizi alıyoruz bu şekilde arkadaşlar. Ve şuraya takıyoruz. Ve bu işlemi sonuna kadar devam ettiriyoruz. Yani ikinciyi de göstereyim şöyle. Bu şekilde iki tane aldık. Şu şekilde taktık. Ve karşıya geldik. Renkler size ait. İstediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Her çeşit renk olabilir arkadaşlar. Evet. Bu şekilde sona doğru gidiyoruz arkadaşlar. Sona doğru gidiyoruz. Yani birbirinin altına, arkasına bağlıyoruz. İkişer tane, ikişer tane bağlayıp derken takıp, yani yanlış anlamayalım. Şu şekilde takıyoruz arkadaşlar. Bir de yakından göstereyim iyice size. İki tane aldık bakın. Şuradan taktık. Karşıya geçirdik arkadaşlar. Evet. Bu şekilde devam ediyoruz. Ta ki sonuna kadar. Evet. Bakın bu çocuklarınız da bunu mutlaka çok çok sevecektir ve ben de istiyorum, ben de yapmak istiyorum diyecektir. Onlara da hem öğretin, hem eğlenin, hem çocuklarınız eğlensin. Veyahut da bu videoyu onlara izletin. Onlar da hem öğrenmiş olurlar hem de meşguliyetleri, el becerileri artmış olur. Bu şekilde aşağı doğru ittiriyoruz arkadaşlar. İttirdikten sonra bu sefer bu tarafa geçiyoruz. Aynı işlemi burada da tekrarlıyoruz arkadaşlar. Şöyle takalım yine. Evet. Şöyle istediğiniz rengi kullanabilirsiniz.
Renkli olabilir veya takım taraftar renkleri olabilir. Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe, Bursaspor, Trabzonspor, Diyarbakırspor, Erzurumspor. Yani her ilin takım rengi olabilir. Veya sevdiğiniz renkler olabilir. Veyahut da ben takım tutmuyorum derseniz Türkiye renkleri de olabilir. Kırmızı beyaz olabilir mesela. Evet. Veyahut da hoşunuza giden renkler olabilir. Karışık yapabilirsiniz. Bu sizin hayal dünyanıza, bu sizin hangi rengi sevdiğinize, hangi renk zaten size mutluluk veriyorsa arkadaşlar o rengi kullanalım. Ne oldu? Veyahut da şöyle olabilir. Kıyafetinizin rengi diyelim ki pembe, sarı. Siz de pembe ve sarı renkleri kullanabilirsiniz. Evet, şimdi yine bunun aynı şekilde en sona da taktıktan sonra tekrar geri geliyorum arkadaşlar. Yine şöyle bir miktar renk aldıktan sonra, evet, şöyle elime gelirse çok daha mutlu olacağım. Evet, geldi. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Bakın. Şu şekilde bunları aşağı indirdik. Bunları da aşağı indirelim şöyle. Şu şekilde aşağı çekelim ki elimize bir daha karışmasın arkadaşlar. Evet. Evet. Bunları da aşağı indirdik. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın. Bunu taktım. 1, 2 ve 3 dedim. Bıraktım ve şöyle bollaşmasını sağladım. Bunu şimdi hepsine takıyoruz arkadaşlar. 1, 2 ve şöyle 3. Şöyle 1, 2, 3. Evet. Bunu tabi dışarıda da yapabilirsiniz. Elinizde kıvırıp, ama bu şekilde daha rahat ve daha düzgün oluyor arkadaşlar. Böyle yaparsak daha iyi olur. Onu söyleyelim. Üçlü üçlü bu şekilde hepsine doluyoruz arkadaşlar. Evet. Sıkı sıkı gözüksün diye. İkili de olur ama ikili olduğu zaman yanlardan çıkma yapacak olabilir. Aslında ikili de olur ama arkadaşlar ikili biraz daha böyle daha toplu duruyor üçlü. Ben ondan dolayı üçlü yapmayı tercih ettim, açık söyleyeyim. Şöyle yine takıyoruz. Bu şekilde. Evet.
Evet, en sona da taktık ve bu sefer şuradan yine tekrar geri geliyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde buralara da 3 tane takıyoruz. Bu şekilde şöyle. Bu işin güzel tarafı arkadaşlar, diyelim ki olmadı. İlk seferde olmadı. Ne yapıyoruz bu sefer? Lastiklere hiçbir şey olmuyor. Tekrar çıkartın, tekrar yapın. Hiçbir problem çıkmıyor yani. Anlayacağınız. Evet, bir miktar daha lastik alalım şöyle. Evet. Evet. Dediğim gibi eğer ki farklı videolar izlemek isterseniz arkadaşlık bilekliği modelleri Takı Tasarım Atölyesi olarak yazarsınız YouTube'da bizim videolarımızı izleme şansını elde edersiniz arkadaşlar. Tabii ki arzu ederseniz ve eğer ki biraz bile yardımcı olabiliyorsak yorumlarınızda inşallah bekliyoruz arkadaşlar. İyi veya kötü yorumlarınız bizim için gerçekten çok önemli. Gerçekten çok değer veriyoruz. Bunu laf olsun diye de söylemiyorum. Evet arkadaşlar, hepsini taktıktan sonra şöyle çeviriyoruz. Bakın. Çeviriyoruz ve şimdi tığla alma işlemi dediğimiz bu işlemi yapacağız arkadaşlar. Şöyle yapalım, net olsun. Bakın şu lastiğimiz vardı ya hani üçlü büktüğümüz. Bunu kaldırıyoruz. Bu şekilde şunu alıyoruz alttan. Şu lastiği tutuyoruz. Bu şekilde karşı tarafa geçirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve bu işlemi hepsinde aynısını hepsinde yapıyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle. Bunu da aynı şekilde. Evet. Karşı tarafa doğru bu şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Evet, böyle gidiyoruz. Bayağı bir renkli bileklik inşallah elde edeceğiz arkadaşlar.
Bir lastiğimiz koptu ama sorun değil. O da tekli oluversin. Siz anladınız zaten nasıl olduğunu. Normalde sağlam lastiklerdir ama bazen bazıları şey olabiliyor. Tabi onu da kontrol etmek lazım ilk başta. Şimdi arkadaşlar buraya kadar geldik. Sonuna kadar. Bakın gördüğünüz gibi. Bu sefer ne yapacağız? <clears throat> Arkadaşlar şuradan şöyle tığımızı sokup ortasından ne yapıyoruz? Şöyle bunu alıyoruz. Ve içinden şu şekilde geçiriyoruz ve tığımızı şöyle batırıp sona kadar getiriyoruz. Şuraya kadar. Evet. Şimdi bunu şu şekilde çıkartıyoruz. Yavaş şekilde. Çok yavaş. Evet. Bu şekilde çıkarttık. Evet. Şunu da alalım. Evet. Bakın şeklimiz ortaya çıktı bile. Evet, şu şekilde yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle çekiştiriyoruz hafiften. Hafiften çekiştirdikten sonra bakın şeklimiz bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yuvarlak, güzel bir toplu bir şekilde oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu hiç bırakmıyoruz arkadaşlar. Bunu hiç bırakmıyoruz. Bunu alıyoruz şu şekilde. <clears throat> Şuraya takıyoruz. Bakın. Şuraya. Evet. Taktıktan sonra tekrar şu şekilde alıp aynı işlemi bu lastikte yapıyoruz bakın. Karşı tarafta yapıyoruz yani. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç. Ne yaptık? Yani onunla onu birleştirdik arkadaşlar. Evet. Şöyle. İkisini birden tutalım ki sıkıntı olmasın arkadaşlar. Hep aynı işlem arkadaşlar. Bu işlem çok önemli. Biraz yavaş olun. Az önce gördüğünüz gibi bir lastik koptu fakat o çok da sorun olmayacak. Çünkü arada kaybolur gider ama eğer birden fazla lastiğiniz eğer ki kopacaksa Bu sefer sorun olabilir arkadaşlar. Zaten siz anladınız az çok olayı. Evet, şu şekilde bağladıktan sonra arkadaşlar bakın yine bu sefer ne yapıyoruz? Bu sefer de buradan tutup buradan bu şekilde takıyoruz. Şöyle geri getiriyoruz. Yine aynı işlem yapıyoruz. Şu şekilde tuttuktan sonra evet, elimizle şu şekilde çekiyoruz arkadaşlar. Evet. Çektik ve devam ediyoruz bu şekilde çekmeye. Evet arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bilekliğimiz tamamlanmış oldu. Bir de kolumda takayım arkadaşlar, o şekilde görün. Ama ilk başta şuraya bir tane şöyle klips var, onu takalım şöyle. Evet. Ne yapacağız? Bir de buraya lastik takmıştık, onu da takalım. Evet. Bu da böyle oldu. Şimdi ben kolumda takayım, görün arkadaşlar şöyle. Bakın gayet şık bir bileklik oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle biraz daha netleştirelim. Bu şekilde gayet şık bir bilekliğimiz olmuş oldu. Gördüğünüz gibi yuvarlakımsı bir hava verdi. Ve gayet şık durdu. Bakın arka tarafta şu şekilde duruyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Klipsinizi veya o yoksa iple bile bağlayabilirsiniz. Yani malzeme sorunumuz yok arkadaşlar. Sadece gördüğünüz gibi saç tokası ile yaptık. Ve gayet düzgün oldu. Dediğim gibi bir daha ben gösterme. Şöyle mesela daha değişik modellerimizi görmek isterseniz Takı Tasarım Atölyesi diye YouTube'da yazarsanız veya Google'da. Bakın şu da gayet düzgün bir modeldir. Veyahut da şu var. Bakın şöyle bir rengimiz de var. Şu da gayet düzgündür bakın bunlar. Bu şekilde bir de şöyle bakın renklerimiz var yapılmış olan. Şuradan. Evet. Birkaç tane daha model göstermek istiyorum. Metin Bey oradan verebilir misiniz? Evet. Bakın şöyle modelimiz yine var mevcut. Evet. İsterseniz şu şekilde aralarına yazılı olan bilekliğimiz var. İstediğiniz yazıyı yazabilirsiniz. Şu şekilde yine yaptığımız var arkadaşlar. Yine şöyle yine rengarenk. Ve şu şekilde yaptığımız bir bilekliğimiz var yine.
Şu şekilde. Bakın şöyle. Ve şu şekilde de var. Bakın bu da gayet tatlı bir model. Şekilde yaptığımız. Bunların hepsini takım özür diliyorum ve tekrarlıyorum. Takı Tasarım Atölyesi'nde YouTube'da yazarsanız hepsini bulabilme şansınız var arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim efendim.